Kağıthane'de halk otobüsünde maskesini yarım takan yaşlı adama kadın tokat attı. Kağıthane'de yolcu dolu olan bir halk otobüsünde oturan kadın maskesini yarım takan ayaktaki yaşlı adama tokat attı. Ortalığın bir anda karıştığı kavgada adam kadına tükürükle karşılık verirken yaşananlar ise kameralara yansıdı. Kağıthane'de Seyrantepe Topkapı seferini yapan bir halk otobüsünde geçtiğimiz günlerde akşam saatlerinde sanayi benzinlik otobüs durağı yakınlarında meydana gelen olayda kimliği belirsiz yaşlı bir adam evine gitmek üzere ayakta yolculuk etmeye başladı. Yolculuğun devam ettiği esnada koltukta oturan kimliği belirsiz bir kadın maskesini yarım taktığı gerekçesiyle yaşlı adama tepki gösterdi. Adamın karşılık vermesi üzerine çıkan tartışmada taraflar birbirine hakaret etmeye başladı. Tansiyonun iyice artması sonrası sinirlerine hakim olamayan kadın adama tokat atarak maskesini çıkarttı. Tokat karşısında neye uğradığını şaşıran adam kadına tükürerek karşılık verdi. Adamın tükürmesi üzerine öfkeden çılgına dönen kadın adama saldırarak vurmaya başladı. Bir yandan vuran, diğer yandan çığlık atarak bağıran kadına vatandaşlar müdahale etti. Ortalığın karıştığı kavga ise otobüsteki bir vatandaşın cep telefonu kamerasına yansıdı.
Aa, aa.